Azimet Hanım, siz biliyor muydunuz Zümrüt'ün çocuğu olmayacağını?
Kendisi mi söyledi sana bunu?
Kendi söyledi.
Peki sen ne yapıyordun o sırada?
Ben çok özür dilerim. Bir anlık bir şeydi, sinirlerim çok bozuktu.
Kızım böyle yapma. Ben sokağa çıktığım zaman arkamda seni düşünmeyeyim. Gözüm arkamda kalmasın.
Söz veriyorum bir daha böyle bir şey yaşanmayacak. Ama biliyor musunuz? Ben Zümrüt'e gerçekten üzüldüm. Hiç böyle düşünmemiştim.
Serhat ne yapsın? Işığı toprağa gömdü. Zümrüt de böyle marazlı çıktı kızım.
Azimet Hanım, siz sanırım bu yüzden bana sabret kızım diyorsunuz ama onlar ayrılmayacaklar. Benim de böyle bir beklentim kalmadı zaten artık.
Senin değil, onların senden beklentisi var. Sabret.
Serhat ben çok gerginim.
Zümrüt gergin olacak bir şey yok ki ortada. Yani Yakup'la telefonda konuştum, çok çaresiz konuşmadı, sen de biliyorsun. Yani Londra'da en büyük hastanede görev yapmış adam sonuçta. Boş konuşmaz bence.
Hoş geldiniz. Nasılsınız Serhat Bey?
Hoş bulduk.
Zümrüt Hanım.
Merhaba.
Kusura bakmayın, acil gelmişti de.
Yakup Bey, ne öneriyorsunuz tedavi için? Yani gerekirse dünyanın her yerine...
Yok yok yok. Bunlara hiç gerek yok. Şöyle, benim ameliyat sırasında gördüğüm ve tahlillerden çıkarımım şu. Zümrüt Hanım'ın rahmi doğuştan sıkıntılı. Doğal sürecinde gelişememiş. Hamile kalabilirsiniz fakat bebek rahme tutunamadığı için düşükle sonuçlanır. Bu da sizi yok yere üzer.
Nasıl yani ben hiç anne olamayacak mıyım?
Bebeği siz taşırsanız evet. Ama başka biri taşırsa olabilirsiniz.
Nasıl yani?
Laboratuvar ortamında döllenen embriyoyu başka bir kadına transfer edeceğiz. O da sizin yerinize bebeğinizi 9 ay karnında taşıyacak.
Aman dün gece bir güzel rüya gördüm. Böyle büyük bir su kenarındayız. Sen suya atlıyorsun, yüzüyorsun. Suda yunuslar var. İkimiz de korkmuyoruz yunuslardan.
Hayır olsun.
Hayır olsun tabii. Su hayırlıdır. Yunus da öyle. Çok yakın zamanda bütün sıkıntılarından kurtulacaksın Deniz.
Hayır olsun.
Nevcan. Nerede bunlar?
Latif daha hazır değil de soğandan da aç değilim dedi.
Anamın evinde, anamın olduğu masada herkes vaktinde saatinde olduğu yerde olacak. Öyle aç değilim, uykum var, olmaz.
Abbas ya tatsızlık çıkarma şimdi.
Tamam ana sen karışma, sakin ol.
Abbas istemiyorsa gelmesin. Hamile dedim, iki canlı dedim. Ama dün akşam iyice tepemize çıktı.
Çok ağladı dün akşam.
Tamam acısı var biliyorum. Kız hamile diyorum ama konuştukça konuştu.
Serhat, ben senin çocuk sahibi olma hakkını elinden almak istemiyorum.
Zümrüt artık bunları konuşmayalım lütfen.
Kıbrıs'a gideriz. Yani orası daha yakın. Hem orada da böyle taşıyıcı anne şeyleri varmış, duydum. Yaparız biz de. Hem o zaman bizim çocuğumuz oluyormuş. Yakup Bey öyle söyledi.
Tamam sen nasıl karar alırsan öyle biliyorsun. Hep arkandayım ben.
Peki sizinkiler?
Bizimkiler ne canım? Çocuk bizim değil mi? İkimizin çocuğu olacak.
Olsun, sen yine de babaannene bir söyle.
Tamam söylerim. Söylerim ama bir öpücük verirsen. İşte taşıyıcı annelikle bebek sahibi olan birçok çift varmış. Öyle söyledi Yakup. Yani siz yeter ki karar verin dedi. Her şey ayarlanır diyor.
Yani ne idüğü belirsiz birine nasıl güvenirsin oğlum? Yani 9 ay karnında taşıyacaksın. Sonra çocuk doğduktan sonra ya evladımı vermem diye tutturursa o zaman ne yapacaksın? Bir de onunla uğraş.
Bilmiyoruz ki babaanne. Bize zaten tam karar vermedik. İşte Yakup öyle söyleyince umutlandık. Zümrüt bir senin de fikrini alalım istedi.
Deniz'e ne dersiniz?
Deniz mi?
Evet. Ya Deniz sana sağlıklı, dünyalar güzeli bir evlat verdi. Dizimizin dibinde. Yarasına da merhem olur. Yani bu iyiliği ondan esirgemeyelim. Ne dersin oğlum?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.